Merhaba, bugün sizlere Canoğlu Sağlık Medikal tarafından üretilen patentli kirve sünnet külodumuzdan bahsetmek istiyorum. 4 beden şeklinde ürettik. Small, medium, large ve X large. Kilo beden dağılımına gelince small olan 2-5 yaş arası 5-12 kilogram. Medium bedenimiz 5-8 yaş arası 13-20 kilogram çocuklar için. Large beden 8-12 yaş 21-36 kilogram. X large bedenimiz 5-12 yaş, özellikle burada yaş aralığını geniş tuttuk. Daha kilosu olan çocuklarımız için üretildi. Kilo skalası 37 kilogramla 49 kilogram arasındadır. 4 beden, 4 bedenini inceleyecek olursak kutu üzerindeki pencereden başlamak istiyorum. İçerisi görünmekte gördüğünüz gibi. Hem ambalaj olarak hem üretim olarak uzun Ar-Ge çalışmaları sonrasında ürettik. Özellikle ondan bahsetmek istiyorum. Kutu şu şekilde. Ürünün hijyen koruma bandı bulunmaktadır. İçerisini açtığımızda bir çıt çıtlı aparatı ve direkt kilodumuzu görüyoruz. Özellikle şeffaf haznesi sayesinde sünnet sonrası çocuğunuz için kanama, şişlik, herhangi bir enfeksiyon sorunu olduğunda açmadan görebilme imkanı sağlıyor. Oldukça ergonomik, özel bir tasarımla üretildi. Oksijen alışverişi sağlayan hava delikleri normalinden daha da büyük. Özellikle yara iyileşmesinde oksijen alışverişinin ne kadar önemli olduğunu siz aileler daha iyi biliyorsunuz. Özellikle lastik kısmına gelindiğinde lastikte dikiş olmadığı için, arkadaki de dümdüz kesilip tasarlandığı için herhangi bir çocuğa batma hissi uyandıracak bir durumu bulunmamaktadır. Özellikle yan dikişlerine bakıldığında kilodumuzun yanlarında dikiş bulunmamaktadır özellikle. Özellikle yine şeffaf hazneden bahsetmek istiyorum. Yumuşak, antialerjik bir yapıda, asla deriyi tahriş etmeyen, kesmeyen, çizmeyen bir özel tasarımla üretilmiştir. Çıt çıtlı hazne çıkarılıp yıkanabilmektedir bu arada. Çamaşırdan da bağımsız. Şu şekilde. Bu arada makinede 90 derecede yıkayabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Sünnet sonrası bu aparat çıktıktan sonra da bu çıt çıtlı aparatı direkt takıp çamaşırımızın önüne Çocuğunuzun sünnet sonrası da bu çamaşırı kullanabilme imkanı sunmaktayız. Böylelikle. Gerçekten penye kalitesi olarak oldukça üst segment ürettik. Şu ön kısmı, A kısmı özellikle çift penye. Şuradan sanırım kameralara yansıyordur. Özellikle ondan bahsetmek istiyorum. Ürünümüzde etiket bulunmamaktadır. Baskı. Bu da tamamen çocuklarınız için ergonomik olduğunu düşünüyorum. Kirve marka sünnet külodu sünnet sonrası çocuklarımızın rahatı için tasarlandı ve üretildi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.